Evet arkadaşlar, şimdi Vlsm olayını göstereceğim. Bir tane IP yazıyorum iş network'te kullanılan. İşte ne yazalım buraya arkadaşlar? 192 işte 168 nokta işte ne olsun burası 25 nokta işte 48, atıyorum kafadan bir tane IP. Çıtır işte kaç olsun? 21 olsun. Mesela bu IP ile haberleşebilen IP'leri bulacağım ben arkadaşlar. 207 kaç ediyordu? 128. 207 128 eder. Sonra 206 64, 205 32. Devam ediyorum 16 8, 2'nin karesi 4, 200 1 2, 200 0 1, bu şekilde gidiyor. 192'nin içinde 128 var mı? Var. Bir defa var. 64 var mı? 128'den 192'yi çıkardığınız zaman zaten 64 oluyor arkadaşlar. 1 oluyor. Gerisi 0. 3, 5, 6, 7, 8 nokta. 168'in içinde 128 var mı? Var. Bir defa var. 128 düştüğüm zaman geriye kaç kalıyor? 40 kalıyor. 64 yok. 32 var bir defa. Geriye 8 kaldı. 0 1 0 0 3 4 5 3 6 7 8 nokta. 25'e bakıyorum. 128 yok. 64 yok. 32 yok. Bir defa 16 var. Geriye kaç kalıyor? 9 kalıyor. Bir defa 8 var. 0 0. Geriye 1 kalmış. Onu da yazdım. Nokta 48 için bakıyorum. 0 0. Bir tane 32 var. 32 48'den 32 çıkardığımız zaman geriye 16 oluyor. Bir tane de 16 var. 0 0 3 6 7 8. Bu şekilde bu IP'yi makine diline çeviriyorsunuz. Şu çıtır 21'e geliyorum arkadaşlar. Onu da yeşil kalemle gösteriyorum. O da subnet mask oluyordu arkadaşlar. Onu da şöyle 8 tane 1 3 4 5 6 7 8 nokta. Devamında 8 tane 1 3 6 7 8 16 17 18 19 20 21, gerisi 0. 3 6 7 8 bu şekilde. Geliyorsunuz arkadaşlar, bunları çarpıyorsunuz.
1 çarpı 1 1 eder. 1 çarpı 1 1, 0 çarpı 1 0. Gerisi 0 oluyor zaten. 3, 6. 1 çarpı 1 1 devamında 0, 1 çarpı 1 1 0, 1 çarpı 1 1 3 0. Devamında bakıyorum. 3 0. Orada 1 çarpı 1 1, 1 çarpı 1 1, 0 0 0. Devamında da hepsi 0 oluyor zaten. 0 ile çarptığımız için. 3, 6, 7, 8. Bu 192 ediyor arkadaşlar. Şöyle 192 eder bunun sonucu. Bunun sonucu da yukarıdakine benziyor yine. 168 eder. Bunun sonucu kaç ediyor? Yukarıdakinden farkı şurası arkadaşlar. 2 0 1 eder. Yani 25'ten 1 çıkarırsam 24 eder. Şurada 0. Bu arkadaşlar işte ID oluyor. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar broadcast'i bulalım. Bu ID'miz oluyor. Broadcast içinde şuradan bakıyorum. Yine sıfırları bakıyorum subnet mask'taki. Tamam, bunlar oynamaz. Biliyorum bunu. Ne diyor arkadaşlar bunun değeri? 3'ünü topladığımız zaman 7 eder. 7. Sonra geliyorum 1 çarpı 1 1 olanlara bakıyorum. Aynı hizada. 1 çarpı 1 aynı oktette. Şuna geliyorum arkadaşlar. Bu ne oluyor arkadaşlar? 8. 1 çarpı 1 1 olduğu yere yine bakıyorum. 8, 16. Hepsini toplayalım. 1 çarpı 1'leri de dahil ediyorsunuz arkadaşlar. Bunda da broadcast'i veriyor. Yani 1 çarpı 1 olanları olduğu yeri tespit edip onları dahil etmeniz gerekiyor. 8 ve 16'yı da dahil ediyorum. 15, 31 eder. Yani 192, 168, 31.255'e kadar da broadcast'ini verir arkadaşlar. Bu da broadcast. Arkadaşlar bu bir grup oluyor işte. Bunun devamında işte kaçtan başlıyor? 32 sıfırdan başlar. Kaça kadar gider? Aradaki fark kaç? 24 31'in arasındaki fark. 24 31'e 7 var. 39.255'e kadar gider. Bu bir grup olur.
İşte 40.0'dan başlar. Kaça kadar gider arkadaşlar? Arada 7 fark var. 47.255'e kadar gider. Bunlar hepsi bir grup olur. Bunların hepsi bir VLSM olur arkadaşlar. Şöyle yeşiller bu VLSM'leri yuvarlak için alayım. Şu bir VLSM, şu bir VLSM olur. Bunlar hepsi grup olur. Yani bunlar kendi içinde haberleşir. Bu ID olur, bu broadcast olur, bu ID olur, bu broadcast olur. Bu şekilde bunların hepsi bir VLSM olur arkadaşlar. Yani grup olur. IP grubu olur. Bu da kendi içinde bir VLSM arkadaşlar. Kaça kadar gider işte? 255'e kadar gider bu. Şu oktet 255 olana kadar bu devam eder gider. Yani artık kaç tane grup elde ederseniz arkadaşlar işte kaç tane olur? 255 bölü 7 kadar grup olur arkadaşlar. Yani 47 artık devamında 48'den başlar. 7 ekle üzerine 55 55.255 bu şekilde bu 55 serisi 255 olana kadar devam eder. Bunu hesaplamanın kolay yolu da var tabii arkadaşlar. Şu an burası biraz karıştı. Onda başka bir onda nasıl yapalım? Onda şurada renklendirsek de burası çok karıştı şu an. Önce şunları bir deneyelim arkadaşlar. Onları daha sonra üzerine renklendirelim. IP 5 olsun burada. Bunları bir test edelim. Şu IP'leri sileceğim artık. Bakalım arkadaşlar, şu aralıkta bir IP yazalım. 192, 168, 24, 1'den başlıyor bu. Kaça kadar gidiyor bu? En uçtaki IP yazalım. Tabi bunun subnet maskını bulmamız lazım. 7'den çıkardığımız zaman 255'i 248 eder. Kaça kadar gidiyordu bu? 192, 168, 31, 31, 254. Şu aralıkta bir tane daha IP yazayım ben. Bu aralıkta olan 192, 168, işte 25 ya da 192, 168, 30.1 olsun.
30.255 olsun. Subnet neydi? 255, 255, 248.0. Bakın, başarılı haberleşebiliyor. Mesela şunu diğer gruptan bir tane IP verelim. Diğer grupta şu arkadaşlar, ID'si 32 1'den başlıyor. 32 1 olsun burada. Bakalım, bu başka bir grup olduğu için, başka bir VLSM olduğu için haberleşemeyecekler. Bakın, fail etti. O gruptan bir tane IP yazalım. Mesela 31 kaça kadar gidiyor? Bu 39'a kadar gidiyor. Mesela 35 olsun. Biraz artış serbest 58 diyelim. Şu 248 de subnet. Bunların da ikisi kendi aralarında haberleşecekler. Bu şekilde VLSM'leri gruplayabilirsiniz. Çok büyük bir ağda bu IP ve broadcast'i değiştirmeden IP'leri dağıtabilirsiniz bölüp de. Bu şekilde IP bölmesi yapabilirsiniz. Bu bir VLSM arkadaşlar. VLSM 2 oluyor bu. İkinci grup bu. Bu da birinci grup. Bu şekilde grupları gruplar şeklinde IP subnet'e bölüp dağıtabilirsiniz ortamı. Bunlar da kendi aralarında haberleşebiliyorlar. Aynı grupta olduğu için bakın haberleşebiliyorlar. Bir şekilde mesela diğer grubu da alsanız onlar da kendi aralarında haberleşebilecekler. Diğer grupla haberleşebilecekler. Bu şekilde IP'leri bölüp subnet'ine bölebiliyorsunuz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar.
Mesela çok büyük bir ortam var. Şöyle mesela burası bir sınıf, şurası bir sınıf, şurası bir sınıf. İşte şurada sistem odası var. İşte sistem odasında ne var arkadaşlar? Router var. Burada router var. Şurada router var. O router olmasın sistem odasında. Bir tane switch'imiz olsun. Şöyle daha mantıklı olur. Switch'i böldüğümüzü düşünelim. Şurada switch'imiz var. Milli Eğitim'deki yapıyı düşünelim. Şurada öğrenciler var arkadaşlar. Mesela şuna şu bir Vlsm olur. Bu Vlsm 1'i buna dağıtabilirsiniz. Vlsm 2'yi buna dağıtabilirsiniz. Vlsm 3'ü de şuna dağıtabilirsiniz. Şu sınıfa. Tekrar bunun bu sınıfla haberleşebilmesi için router'da ilgili kodlamayı yapmanız gerekiyorsa bu sınıfla bu sınıf haberleşemez. Bu şekilde IP'leri dağıtabilirsiniz arkadaşlar birlikte. <clears throat> Yine arkadaşlar şöyle bir olay var. Şunu yaklaştırayım. Şöyle arkadaşlar şunu renkli kalemle göstereyim. 2 üstü 8 256, işte 128, işte 64, işte 32, 16, 8, 4, 2, 1 şeklinde gidiyor bu seri. Şunları düşürüyorum arkadaşlar. İşte 32, işte 31, 30. Bu düşerek gidiyor arkadaşlar. Şimdi bize en yakın neydi arkadaşlar? 7. Değil mi? Şu 3 tane sıfırın 7 olduğu durum. 16, 15, 14, 13 bu şekilde gidiyor. 4, 5, 6, 7. Şu 16'ya bakalım arkadaşlar. 16 durumu 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9 şeklinde bu düşerek gidiyor. Bu da bu şekilde arta arta gidiyor arkadaşlar. 8, 9, 10.
Arkadaşlar şu 16'yı referans alırsak kaç düşüyor? Şunlar bir kere 8 8 artıyor dikkat ederseniz. 24 24'ten sonra 32'ye gidiyor. 6 artıyor pardon. 32. Bir dahaki Vlsm 32 ile başlıyor. Bir dahaki Vlsm 7 artıyorsun. 30 pardon 6 arttırdım. 31'den sonra 32 ile başlıyor. 32, 24, 6, 8 artıyor pardon. 32, 8 arttırdım. 40. Bir dahaki Vlsm 40 ile başlıyor. Bir dahaki Vlsm 48.0 ile başlıyor ID'si. Yani 8 artıyor arkadaşlar. Şuna denk geliyor. Bu çıtır 21'i bulmam gerekiyor. 16, pardon şuradan arttırırsak buluruz tabii. 16, 17, 16, 200, şöyle düşünün arkadaşlar. 16, 256, 17, 18, 19, 20, 21 tabii. 21 de buna denk geliyor. Şu 16'yı arttırırsak ona denk geliyor. Şunları düşünmeyin arkadaşlar. Şu 16 buraya en yakın sayı 16 oluyor. 21'e en yakın sayı 16 oluyor arkadaşlar. 16 256'ya denk geliyor. Bu 17, 18, 19, 20, 21'de 8'e denk geliyor. Yani 8 8 artıyor. Çıtır 21 8'e denk geliyor burada. Bu da 8 8 artıyor arkadaşlar ID'de. Yani 24 32.0'dan başlıyor bir dahaki Vlsm. Bir dahaki Vlsm 40. Bir dahaki Vlsm 48.0'dan başlıyor. O şekilde de IP'leri gruplandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o da bir yolmuş. O şekilde de gruplandırabiliyorsunuz.